Samsun Atatürk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mustafa Bilir Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karal hocamla birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. 86 kiloda kırmızı köşede Emrah Yaşar, İstanbul, mavi köşede Hasan Osmanlı, Samsun. Maçın orta hakemi Fethi Temur. İki boksör da pür dikkat birbirlerini izliyorlar ve bir sol direk var. Tekrar bir sol direk daha. Sol direk daha. Bir anda sarıldılar. Sol sağ direkler Emrah Yaşar'dan. Anında mavi köşeden Hasan Osmanlı'dan cevap geliyor. Sol sağ direkler. Fethi Timur kafanızı kaldırın diyorum mavi köşedeki Emrah Osmanlı'ya. Sol direk. Aşağıya bir aparkat Hasan Osmanlı'dan. Bu arada sol sağ sol direk aldı Emrah Yaşar'dan. Hasan Osmanlı'nın o köşeden çıkması lazım.
Sol direk. Sol direk daha. Bir sol direk daha. Hasan Osmanlı bir hayli zor durumda köşede ve stopla birlikte maç tekrar başlayacak. Evet. Evet, gong birinci roundun bittiğini haber veriyor. Evet hocam, birinci roundun neticesi nedir? Birinci roundda 5-0 kırmızı köşede Emrah Yaşar'a verildi birinci round.
Yani doğru, normal bir karar. Tecrübeli iyi bir boksör. Karşısındakine oranla şansı daha çok gibi geliyor bana. Dün iyi maç yapmıştı. Samsun bölgesinin boksörü olan Hasan Osmanlı ama bugünkü rakibi Fenerbahçe Kulübü'nün iyi boksörlerinden biri. Dolayısıyla maç normal sonuç ama her an her şey olabilir.
Köşelerde çok yakalandı hocam. Köşelerden çıkmakta zorlandı köşelere girdiği zaman.
Evet, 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 evet. Yani boks sonuçta bir yumruktur. Sonuç itibariyle tek yumrukta her şey bitebilir. Son gong vuruncuya kadar maç devam eder.
Evet, gongla birlikte maçın ikinci roundu başladı. Evet, bu sefer hücuma geçti. Mavi köşeden Hasan Osmanlı, Ferdi Timur, Ferdi Timur beyaz köşeye gönderiyor Emrah Yaşar'ı. Bu sefer Hasan Osmanlı'yı beyaz köşeye gönderdi. Sanırım doktorluk bir durum var. Doktor çağırdı. Emrah Yaşar'ı herhalde kaşında mı bir açı? Evet, kaşında bir ufak bir açılma var galiba. Bu arada kamerayı unuttum konuşacağım diye. Hem kamera hem de konuşarak maçı takip etmek bir hayli zor oluyor. Artık kusurumuza da bakmayın diyorum. Yani kusurumuz olursa affola diyelim. Final maçıdır. Nitekim final maçının devam etmesi lazım. Ufak tefek açıklıklar maçı devam etmesi için engel değil. Evet. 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 Bu arada sert bir darbe.
Emrah Yaşar yerde ve Hasan Osmanlı nakavtla.
Maç bir yumruk demiştik.
Evet, nakavt diyoruz değil mi hocam?
O tecelli etti.
Nakavt. Evet, nakavtla.
O tecelli etti. Gerçekleşti yani.
Evet.
O gerçekleşti ve mavi köşe kaybettiği roundu ikinci roundda tek yumrukla aldı.
Evet. Yani ne maç tek yumruk diyebiliyor muyuz hocam?
Tek boks yumruk dedik.
Yani boks tek yumrukta.
O gerçekleşti. Boks bu. Boks bu. Üstün götürdüğü maçı bir yumrukla verdi.
75 kilo şampiyonu orta hakem kararıyla mavi köşe Vedat Paşa İstanbul.
Ancak şunu da söylemeden edemeyeceğim.
Hocam 86 kilo diyecekti, 75 kilo dedi maçı.
Boksörün
86 kilo şampiyonu.
86 kiloda mavi köşe.
Evet, şimdi şu anda doğrusunu söyle, evet. Hasan Osmanlı nakavtla 86 kilonun şampiyon oldu. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
60 kilo müsabakası kırmızı köşe. Serdar Sayın Balıkesir.
açık mı?